Temmuz ayında vizyona girecek yeni Spider-Man filmi için fazlasıyla meraklıyız zaten. Ama Marvel merakımızı gidermek için elinden geleni yapıyor gibi görünüyor. Çünkü bugün bize tüm filmin çok kısa bir özetini vermiş durumdalar. Neden bu kadar çok görüntü gösteriyorlar gerçekten bilmiyorum. Ama bu fragmanla Tony Stark'ın bu filmde fazlasıyla görüneceğinden emin olmamızı istedikleri kesin. Peki biz bu konuda nasıl hissediyoruz?
Don't do anything stupid.
Öncelikle Spider-Man'in logosunun işlevselliğinden bahsedelim. Çünkü Stark teknolojisi olan logo muhtemelen Spider-Man'in eski takip edici oyuncaklarının yeni bir versiyonu olacak. Tam olarak nasıl komut verileceğini bilmiyorum ama aynı zamanda bir dokunuşla kostümün üzerine oturmasını sağladığını da biliyoruz. Buraya bir Marty McFly göndermesi girebilirsiniz çünkü artık geleceğe dönüşmüş durumdayız. Mahallemizin dostu Örümcek insanlara selam vererek ilerledikten sonra Tony ve Peter muhabbetine dönüyoruz. Çünkü muhtemelen hemen iç savaş sonrası geçen bu muhabbette Peter bir Avengers olmak için ne yapabileceğini soruyor ama Bay Stark onun olduğu gibi olmasını tavsiye ediyor. Sonuçta kendisi bir çocuğu tehlikelere sürüklemek istemeyecektir. Şimdilik haklı da olabilir. Fragmanın en komik detaylarından biri de yetenekli gençlere eğitim veren bir okulda okuyan çocukların Kaptan Amerika'nın Fitness Challenge videosunu izlemeleri. Çünkü Steve Rogers Amerika'nın 2. Dünya Savaşı zamanı ülkeye motivasyon amaçlı videolar, tanıtımlar, çizgi filmler ve çizgi romanlar yaptırdığı zamanlardan kalma bir karakter.
Do you know him too?
Burada tahminen Cindy ismiyle filme dahil edilen bir karakter daha görüyoruz ve bu da bize başka bir radyoaktif örümcek tarafından ısırılmış olan Cindy Moon karakterini hatırlatıyor. Belki de Sony kendisine altyapıda yer açmış olabilir. Fragmanda Peter'ın Tony, Akbaba ve kendi arkadaşlarıyla olan dinamiği çok yerinde olmuş ve Peter'ın sentetik ağ yapabilecek kadar üstün bir zekası olduğunu filmde iyi yansıtacaklar gibi görünüyor. O yüzden fragmanda Tony Stark'ın kostümü Peter'dan geri istemesi bize Iron Spider olayını hatırlatıyor ve filmde Peter'ın bir noktada Tony ile ters düşeceğini ama kendi imkanlarıyla nasıl bir kahraman olduğunu herkese kanıtlayacağını izleyeceğimize eminim. Bu sahnedeki plakada Akbaba'nın ilk çıktığı sayının adı ve tarihi yazdığını belirtmek isterim. Bence eğlenceli bir detay. Kimler fark etmişti parmak kaldırsın. Bu arada bana düşmanımız Vulture filmde çok mantıklı bir yer edinecek gibi geliyor. Çünkü Tony Stark'a ve diğer Avenger'lara kafaya takmış olması, yaşlanmış bir adam olarak onun da kendini dünyaya kanıtlama çabası içinde olacağını gösteriyor. Ama belki de Iron Man'e kafayı takmışken Spider-Man'in onu durduran kişi olması filmin asıl vurgusu olabilir. Peki Spider-Man'in yeni ağ patlayıcısını gördünüz mü? Örümcek hislerinin uyarısıyla ona doğru gelen adama bakmadan ağ fırlatması ve ağın birkaç saniye sonra patlayarak adamı duvara yapıştırması çok havalı olmuş ve umarım bu Peter'ın kendi tasarımıdır. Çünkü her şeyin Stark ürünü olmasını kesinlikle istemiyorum. Ve ismi Akbaba diye çevrilen düşmanımız sayesinde ortadan ikiye ayrılan bir gemiyi ağ örerek durdurması çok güç olduğu için Iron Man yardıma koşuyor ve bir de Peter'ı azarlıyor.
I was just trying to be like you.
I wanted you to be better. I'm gonna need the suit back.
Peter'ın bu kostüm olmadan ben bir hiçim demesi ve Tony'nin kostüm olmadan hiçbir şeysen, kostüm senin olmamalı demesiyle çok haklı bir noktaya parmak bastığını görüyoruz. Çünkü her ne kadar kendisi süper güçleri olmayan biri olsa da asıl kahramanın içinde bir yerde olduğunu öğrenmiş bir adam olduğunu biliyoruz. Bu arada May hala hala genç ve güzelken kostümünü Tony'ye geri vermiş olan Peter'ın Akbaba ile korkunç bir dövüşe girmesi, düşen bir asansörü tutması, yine polisle ters düşmesi ve düşen bir uçağın kanadını kontrol etmeye çalışarak ona yön vermesiyle anlıyoruz ki hem aksiyon dolu hem de 3. Avengers filmine yol yapacak mantıklı bir hikayesi olan bir film izleyeceğiz. Bunların dışında Peter'ın bir Star Wars hayranı olduğunu, Mets takımını tuttuğunu ve tam bir nerd olduğunu iyi aktardıklarını görmek güzel bir şey. Ayrıca kendisinin aşk hayatı da çizgi romanlardaki gibi dolu dolu geçecek gibi görünüyor. Şimdilik fragman aksiyona fazla odaklandığı için bana biraz kalabalık ve çok şey gösteriyormuş gibi geldi. Ama umarım film konuyu sağlam temellere dayandırmayı başarabilir ve biz de Tom Holland'ı uzun yıllar izleyebiliriz. Bu konu hakkında daha fazla konuşacağız. O yüzden abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.